Bir listedeki veriyi farklı bir şekilde başka bir tabloya almak için düşey ara formülü kullanırız. Mesela şu sicili düşey ara ile çağıralım. Şu sicil nerede? 074 İrfan Doğan. Aradığım değer bu. Nerede arıyorum? Bu tabloda arıyorum. Kaçıncı indis? Adı soyadı olduğu için birinci, ikinci indisi seçiyorum. Ve sonuna 0 koyuyorum. Gördüğünüz gibi İrfan Doğan'ı getirdi. Ancak telefon numarası için de aynı işlemi, formülü tekrar yazacağım. Ünvan için de aynısını yazmam gerekiyor. Bunun daha kısa yolunu göstermek istiyorum. Formülü siliyorum. Düşey ara. Aradığım değer bu. Nerede? Burada. İndis kısmında 2 yazmıştık ya. Buraya dizi formülü yazıyoruz. Köşeli parantezi açıyorum. İkinci kolonu getir. Aynı zamanda üçüncü kolonu getir. Aynı zamanda dördüncü kolonu getir. Birinci kolon bu. 2, 3, 4'ü getir dedim. Köşeli parantezi kapatıyorum. Ve noktalı virgül sonundaki 0 koyuyorum. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi telefon numarası da ünvan da gelmiş oldu. Bunu diğer formül, mesela başka bir Merve Atmaca'ya getirebildim tekrar. Buraya yapıştırıyorum. Formülü yapıştırdığımda gördüğünüz gibi daha kolay bir düşey ara formülünü görmüş oldunuz.